Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz videoya. Bugün Calais Duisburg açacağız. Fazla şey yapamadım ama bayağı bugün yoğun. İçini fazla çekemedim Calais'in. Bayağı bir yoğunum çünkü. Çekemezdim ben zaten. Geç hocam. Geç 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 geç. Biz şuradan çıkalım. Hemen bir çıkalım. Otomatik viteste arabada otomatik vitesten iyi kontrol edemiyor arabayı hocam. O yüzden biraz sıkıntı. Şunun sesini de birazcık kısalım hocam. Çok sesi var. Hadi be hocam. İlerleyelim şurada. Daha FPS düzelemedi bile. Calais o kadar kalabalıktı ki. Hocam. Çıkma işte ya. Çıkınca ne oluyor sanki önüme atlayınca birader ya. Önüme atlayınca ne oluyor abi, açıklayın ya. Önüne atlayınca bir kişinin ne oluyor? Ey yarabbim ya. Daha 110 açılmadı galiba. Ben şunun bir sesini kısıp geleyim arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, Renault'un sesini hemen hallettik hocam da. Çok trafik var ya. Ben anlayamıyorum bu insanları abi. Bak kesin %100 bir kaza olur aga. Bugün Duis biraz Calais bugün kalabalık gibi hocam da. Net bir tane kaza olur aga. Biz de ona karışır mıyız bilmiyorum da. Hadi bakalım hayırlısı diyelim, şu Calais'ten mi çıkalım abi? Çok sıkıldım. Çok da hızlı gidiyoruz. Biraz yavaşlayalım. Bizim frenleme şiddeti de biraz fazla şeyden fazla yaptım. Önümüze biri çıkar falan duramayız diye. Baksana abi. 25 FPS yani FPS yerlerde rezalet hocam.
Hadi hocam. Tamponundayım ve durdum. FPS yerlerde yani. Aman dayı. Burada yine tıkalı herhalde bayağı. Bayağı bayağı. İlerle hocam. Buradan biz bir hemen bir sola atlayalım. Şu öndeki kardeşimizi bir geçelim. Evet, ben ne sıkıştırıyorum orada? Allah Allah, orada ben geçiyorum. Allah Allah. Saçma salak sinir ediyorlar insanı ya. Orada geçiyorum ben. Orada geçiyoruz. Gelmiş benim sağıma giriyor. Orada sinyal veriyoruz. Geçeceğiz sola. Sinir ederler insanı ya. Devam ya. Devam hocam. İlerleyin hocam ya. Gelen var oğlu, gelen var. Şimdi. Yani şuradan ilerlersek bir sıkıntı çıkmaz herhalde. Daha sollayamayız biz bu kardeşimizi. Daha FPS düzelemedi. Ben daha ona takıldım ya. Hakikaten FPS niye hala yerlerde ya? 40 FPS falan. Hala aklım ona gitti ya. Hakikaten hocam bu FPS niye yerlerde hala? Neyse bakalım, hayırlısı olsun. Abi 12'ye takıyor vitesi ya. Aslında otomatiğe de hiç vermeyecektim de. Neyse bakalım. Yaptık bir salaklık. Onun acısını da çekeceğiz artık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ben senin frenini... Hey yarabbim ya. Geri zekalı herif ya. Geri zekalı herif ya. Lan bir denesek mi bir ufak çıtır bir sollama. Var mı gelen giden? Var mı? Belli de değil ki anasını satayım bak. Eyvallah oradan gözüküyor da tam belli olmuyor. Hepsi mavi olunca. En azından bir karşıdan geleni bir siyah yapsaydınız. Ne bileyim veya başka bir renk yapsaydınız hani. Daha güzel olmaz mıydı sayın trucksmp yöneticileri şeyleri. Baksana abi, gelen belli değil, giden belli değil. İstersem sollarım da sollayamıyoruz da işte. Sıkıntılı aga. Bak. Benim ne suçum var şimdi, ani fren yaptım aga. Kaydı da var abi. Aniden durmasaydım. Bana ne abi? Kaydımız burada işte. Bana ne anasını satayım. Ne şatak anasını satayım. Adam gibi frenleseydin. Kanka neyin boşuna yap. Arkadan çıtlattık. Ani fren yapmasaydın.
Bugün çok agresifim ya. Çok agresifiz bugün. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Çok agresif. Yol verin şöyle be ya, bir acısın. Yol verin be ya. Yol verin be ya koçlarım be ya. Yol verin. Şunu da bir sollayabilir miyiz? Sollarız. Bas. Bas koçum bas. Oy ne sollama ha. Bas koçum bas. Şükür yaradana ya Rabbim. Bas koçum bas. Bas. Bas oğlu bas, nereye kadar gidecekse. Bas koçum benim yiğidim bas. Tamponumuza yanaştı yine herif de biz yine hızlanırız hocam. Sıkıntı yok. Abi niye 12'ye atıyorsun? Düşür şunu 10'a ya. 10. viteste yardıracağım burada. Vallahi iyi ki bunlara yakalanmamışız. Bu çeteye yakalanaydık geçemezdik onu da. İyi, en azından yakalanmadık. Ona da bir şükür arkadaşlar. Ona da bin şükür. Buradan hemen dönelim hocam. Moralim yerime geldi ya. Şöyle bir trafik açık olsun bir basalım. Ah şöyle bas koçum benim be. Yavrum benim be. Renault ya. Renault Renault aga. Gerçi arka boş olmayaydı. Arkadaki arkadaş da zor sollardı. Ver roturduru. Aga adamla dibimize yapıştı. Ne inşallah bu da iyi biridir. Vallahi dayı aman yavaş, karşıdan gelenler var. Vallahi ölürsün ha. Uçarsın. Vallahi uçarsın. Ben sana deyiverem. Vay reisim benim be. Yürü. Yürü yavrum yürü. Hadi bakalım hocam, devam. Devam. Devam bakalım. <clears throat> Haydi. Bas koçum Renault bas. Abi bu trafik niye o kadar fazla ya? Baksana aga. Oo, trafiğe gel baba ya. Kolay gelsin baba. Kolay gelsin. Mecbur olunca bekleyeceksin hocam. Trafik sıkıntılı biraz buralarda. Bas koçum bas. Vallahi bunun mazot parası nasıl çıkacak bilmiyorum. Hocam. Bas. Merhaba kardeş. Bas oğlum bas. Nasılsa mazot parası bizden çıkıyor. Bas. Ne olmuş 24 lira mazotsa? Sıkıntı yok baba, bas.
<coughs> Bas koçum bas. Ne olacak maksimum bas. Para bizden çıkıyor zaten. Koçum yiğidim Renault be. Yürü aga. Biraz senin otomatik vitesin sıkıntılı ama güzel arabasın yine de Renault. Seviyoruz seni Renault'cum. Boşalalım bir rotarderımızı çekelim hocam. Pek gerçekçi bir yolculuk olamadı biliyorum arkadaşlar da. Hani görüyorsunuz adamlar da sıkıntılı zaten. Gördüğünüz üzere. Hocam. Sıkıntılı adamlar. Şimdi bir şey de hocam. Hocam ne yapıyorsun ama ya? Ayıp günah ya. Seni göstereceğim oğlum. İsmin ne senin? Garibo 28 tamam. Senin kaydın var. Senin kaydın var. Sana bir ban attırırız artık temizinden. Sana bir temizinden bir ban gelir artık hocam. Hakkını helal et bakalım. Garibo 28 bizi izliyorsun hocam da. Öyle bir sollamam var bak. Ben orada yolumu verecektim. Sağ adam gibi geçecektim. Geldi o bana tam şeyden koydu. Sinir etti adamı ya. Hey ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. <clears throat> Aman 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 Mersucu dayım aman siz biraz sakin gidin. Biraz deli sürüyorsunuz. Deli sürüyor Mersu şoförleri. Aman dikkatli olun. Vay Mersucu'ya bak dayı. Dayı Mersucu'ya bak dayı. Dayı Mersucu'ya bak. Aman Skodacı dayım aman. Ellere gerek yok hocam. Teslim oluyoruz ama gerekli olabiliyor bazen virajlarda. Vay Skyrim Dafçı dayım benim ya. Uzun süredir DAF da sürmüyorum ben eski modelini. Hatta bayağı oldu sürmeyeli. Gerçi geçmeyelim, boş ver hocam. Boş ver hocam, bizi öldürürler. Biz şurada sakin sakin. <coughs> Sakin sakin ilerleriz hocam biz. Ama ilerleyelim hocam. Bas koçum bas. Bas yavrum bas. Şuradaki petrolde de duralım hocam. İlerle hocam ilerle. Bu kadar basit hocam. Tedavi. Bir ara gaz verilmesini isterdim ama basılmıyor. Ara gaz verilmiyor Renault'la. Aga şu ETS biz egzozu getirse mesela bir egzoz taksak arabalara böyle. Kurt egzoz falan böyle full ara gazla geçsek Truckers MP'de. Oy. Dayı ben de gireyim şuradan senin arkandan. Güzel yerden girdin sen. Ben şurada bir hemen bir dinlenme molası vereyim hemen. Hemen duralım hocam.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğensiz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.